Herkese hayırlı pazarlar olsun. 23 Mart pazar. Tabii hayırlı pazarlar diyoruz. Öncelikle hakikaten bugün hayırlı pazar lafının çok önemi var. Hakikaten memleket için hayırlı bir gün olur inşallah. Çünkü çok zor dönemlerden geçiyoruz. Çok kritik dönemlerden geçiyoruz. Hem işin ekonomik anlamında hem ama aslında ekonomiden çok ülke anlamında aslında çok sıkıntılıyız. Hani borsa iner çıkar, dolar iner çıkar çok önemli değil ama ülkenin gelmiş olduğu nokta gerçekten çok üzücü. Şimdi bir kere şunu söyleyeyim. Biliyorsunuz bizim Trade Academy Pro'nun her pazar seminerini böyle kritik dönemlerde açık yapıyorduk. Bu pazar sabah yapacaktık saat 10'da. Ama olan gelişmeleri görmek, işte biliyorsunuz Ekrem İmamoğlu tutuklandı ama işte işin terör boyutu olacak olmayacak, hani bunlar son gelişmeler, hani siyaseti takip ediyoruz, ne olacak? Allah kısmet ederse bu akşam tabii internet de el verirse, kesmezlerse saat 9'da Allah kısmet ederse canlı yayın açacağız. Daha derin derin konuşacağız. Belki de saat 10'a sarkarız ama bu akşam yapacağız. Hani dediğim gibi sabah yapmadım çünkü hani günün gelişmelerini görmek istedim daha çok. Şimdi neyi konuşacağız? Dolar TL 39'a dayandı. Diyeceksiniz ki ya Burak hani dolar kapalı nerede dayandı? Şimdi göstereceğim. Öbür taraftan borsa iptal olur mu? Veya iptal edilmeli mi? Bence edilmeli. Bu konu hakkında da yorumlarınızı videonun altına yazarsanız hem belki daha çok insan görür, fikrini de yazar. Çünkü çok kritik süreçlerden geçiyoruz. Biliyorsunuz deprem zamanı da o kötü olayda da borsayı iptal etmemişlerdi, açık bırakmışlardı. Sonra da 2-3 günlük işlemler iptal edilmişti. Şimdi tabii burada hani öyle kötü bir olay, hani deprem gibi bir olay değil ama burada bence pazartesi gününü iptal etmeleri gerekiyor. Çünkü ülke çok kritik yerlerden geçiyor. Dediğim gibi arkadaşlar bakın benim keyfimin olmamasının sebebi borsanın düşmesi, doların çıkması değil. Vatan elden gidiyor, memleket elden gidiyor, gençlerin geleceği elden gidiyor. Ben bugün sabahleyin böyle birkaç tane kanala baktım. İşte böyle hani altın maltın pazarlayan amcalar var ya. Gülerek yayın yapıyorlar. Gülüyorlar, sırıtıyorlar falan. Ben hakikaten şaşırıyorum insanlara. İnsanlar hakikaten bunamışlar artık. Çünkü bu olayların hiç kimseye bir faydası yok. Sizin elinizde dolar olmasının, elinizde gram altın olmanızın hiçbir anlamı yok. Çünkü hani bir yerden sonra memleket elden gittikten sonra bunların hiçbir önemi yok. Mesela ben borsa iptal olmalı mı derken de benim borsadaki pozisyonlarımda benim bir zararım yok. Çünkü benim hedge'lerim vardı, bilmem nem vardı. Ben çok az ama bu ben yara almadım veya ben bu işten atıyorum işte para bile kazanmış olsam ülkenin durumuna üzülmemem gerektiğini gerektirmiyor. Gerçekten YouTube'da yayın yapan insanlara da tavsiyem şu.
Çünkü bu dönem şey çok çıkacak. İşte dolar yükselirken böyle sevinenler, altın Arkadaşlar sırıtarak yayın yapmayın. Bu geçtiğimiz nokta çok hoş bir nokta değil. Yani burada insanlar sokaklarda, bu arada sokaklarda olan genç öğrenciler, bakın bu olay biraz farklı bir yere gidiyor. Sanki ikinci bir gezi olayı oluyor gibi. Tabii ki burada öğrencilerin haklarını araması, insanların haklarını araması çok haklılar. Yerden göğe kadar haklılar. Sadece provokasyonlara çok dikkat edin. Bakın gezi olayı da biliyorsunuz çok haklıyken araya provokatörler girdi ve olay bambaşka yerlere gitti. Ve bir anda haklıyken haksız duruma düştük. Provokasyonlar olacak. Lütfen çok ama çok dikkat edin. Hakkınızı sonuna kadar arayın. Herkesin hakkı ama özellikle polisimize karşı onların da bir suçu yok. Yani polis, jandarma da görevini yapmaya çalışıyor. Ne emir verirse onu yapmaya çalışıyor. Ama onlara da hani polis kardeşlerimize, jandarma kardeşlerimize sesleneyim. Karşınızdaki insanların sizin vatandaşınız olduğunu unutmayın. Kadınlar, çoluklar, çocuklar. Tabii ki kesinlikle polisimize karşı işte mesela bugün gördüm işte birisi polise asit atmış falan. Bunlar sakın ha, yani polisimize bir şey yapmak, tamam bağırın çağırın hakkınızı savunun ama sakın ha, çünkü haklıyken haksız duruma düşeriz. Gelelim dolar 39'a dayandı dedik. Borsa iptal olur mu dedik. Bir kere borsa kesinlikle iptal olmalı. Arkadaşlar son 15-20 yılın en büyük düşüşünü yaşadık. Şimdi hepsini göstereceğim. Bankacılık endeksi, endeks hisseleri 3 günde soluksuz %30 düştü taban taban. Pazartesi günü Viop tarafında 2 milyar TL'ye yakın margin call var. İnanılmaz. Herkes içeride kaldı. Bu arada yatırım fonları ciddi anlamda zarar etti. Yani iş çok böyle artık her şey birbirini tetiklemeye başladı. Öbür tarafta para piyasası fonları, para piyasası fonlarının içindeki tahviller, tahvillerdeki sert satış bu sefer oraya da sıkıntı yarattı. Yani her şey zincirleme gidiyor. Ve yarın piyasalar açıldığında piyasa gene panik olacak. Ve bence yarın piyasa kesinlikle açılmamalı. Siz de fikirlerinizi lütfen yazın. Belki hani sesimizi duyarlar. Başınıza gelenleri, mantığını anlatın. Geldiğimiz noktada dolar 39 TL dedik. Dedin, diyeceksin ki ya Burak hani piyasa açık değil, nereden gördün? Şimdi biliyorsunuz Bitcoin tarafında bir Tether var. Doların Tether bölümü var. Şimdi bu Tether'in normal dolara göre yükselmesi ve aşağı kadar kalması olabiliyor. Ama genelde Bitcoin'in düştüğü dönemlerde Tether yukarı gider. Bu normaldir. Bu hani Bitcoin'in düşmesinden dolayı Tether gider. Ama şimdi bugün göstereceğim şimdi. Bugün Tether'deki yükselişin Bitcoin'le hiçbir alakası yok arkadaşlar. Yani şöyle göstereyim. Şimdi borsa bölümlerinde uzun uzun konuşacağız. Şimdi bakın bu Bitcoin günlük grafiği. Bu da doların karşılığı olan Tether. Tether bugün Sabah saat 7'lerde 38,5 iken 38.80'lere dayandı. %1 yukarı çıktı. Bu arada Bitcoin'de düşüş değil, neredeyse bir tekrar yükseliş başlayacak. Dolayısıyla hafta sonu insanlar Tether tarafında pozisyon alıyorlar. Şimdi bir kere bu çok önemli. Bakın ne dedik? Bugün mesela sizin TL nakdiniz var, bankadan geçtiniz ve sabahki tutuklama haberi geldiği anda işte 38 liralarda, 38.70'lerde Tether'i aldınız. Şu anda 38.90'lar, %1'e yakın şu anda mesela Tether tarafında kar ettiniz. Yani demek ki dolar tarafı da yarın hareketli başlayacak. Borsa tarafına gelince borsa dedik ki iptal edilmeli. Bakın benim 25 yıllık meslek hayatımda ben böyle bir süreç çok fazla görmedim. Bir ya da ikidir. Ve bu süreç öyle bir süreç geldi ki piyasanın çok ciddi yukarı gittiği, çok olumlu bir hava, işte Avrupa Birliği'nden ödenekler bilmem ne, faiz indirim süreci, herkes pozisyon aldı. Özellikle yatırım fonları bilmem ne. Şimdi ben niye zarar görmedim derseniz hani ya ulan hani şans. Şöyle şans, hani 10.900'lere geldiğinde hani bizim akademide çıkardığımız raporlarda hani buralar artık çok hızlı yükseldik. Burada pozisyon, yeni pozisyon açmayın. Açıyorsanız bile VIOP hedge kullanın. Yani bir tarafta pozisyon alırken bir tarafta short bacağınız olsun ki endekste olası bir düzeltmede zarar görmeyin. Şimdi bizim gibi profesyonel iş yapan insanlar genelde VIOP'u, şimdi birçok insan VIOP'u kumarhane gibi kullanır. Kumarbaz gibi kullanır. O yüzden VIOP'ta bir sürü insan batar. Şimdi insan bilmediği şeyden zaten kaybeder ve batar. Nasıl borsada yıllardır insanlar kaybediyor? Niye? Bilmediği ve doğru yatırım yapmadığı için. Şimdi VIOP tarafında hedge'i yaptığınız zaman 10.900'lerde, ha şimdi böyle bir şey bekliyor muydun dersen hayır. Ama bir anda piyasa çökünce o ilk gün %5, %6, VIOP da aşağı başlayınca pozisyonlarınızı kapama şansınız oluyor. Bir tarafta zarar ederken bir tarafta kar edip pozisyonunuzu sıfırla kurtarabiliyorsunuz. Hedge'iniz olmayınca direkt %6 zarar, sonra taban, ertesi gün taban ve perişan oluyorsunuz. Şimdi ama burada bizim borsanın iptal olma sebebi kendi canımız yandığından değil, insanların canının yanması da bizim için önemli. Ben dedim ya, sabah yayınları izliyorum insanları. İnsanlar gülüyorlar, oynuyorlar falan, yani çok ilginç. Dediğim gibi insanoğlu bazen sapıtıyor herhalde. Doların inmesi çıkması bir şeyi biliyor olmanızın hiçbir anlamı yok. Çünkü ülke karışıyor. Bakın gençler sokakta, polisler orada birbirlerine, ya polis de bizim polisimiz, genç de bizim gencimiz. Ülkede ortalık karışmış, ana muhalefet lideri içeri alınmış. Şu anda işte terör suçlaması olur mu? CHP'ye kayyum olur mu? Sokaklar kaynıyor. Millet gülüyor. Yani Bak şunu diyebilirsin işte arkadaşlar tedbir alın işte böyle, ama bunu gülerek söylemek kanı bozukluktur benim gözümde. Çünkü ulan devlet, memleket bizim memleketimiz, insan bizim insanımız. Zarar gören insanlar bizim, yani bu iş, bakın bu iş kime zarar yazar? Bu iş gene bize zarar yazar. Hem ekonomik anlamda zarar yazar ama ekonomik anlamdayı bırakın insan olarak bize zarar yazar. Sokaklarda bir kargaşa çıkması, ortalığın birbirine girmesi, gençlerin belki gene öldürülmesi, polisle çatışma, polisle halkın karşı karşıya gelmesi. Çünkü öyle bir hale geldik ki polis de verilen görevi yapıyor. Ama öbür taraftan baktığınız zaman da bir ülkenin polisiyle bir ülkenin halkı karşı karşıya gelmemeli. O yüzden diyoruz ya, polis kardeşlerimiz de lütfen bu dönem çok dikkatli olsunlar. Gösteri yapan kardeşlerimiz de lütfen provokasyonlara sakın gelmeyin. Hakkınızı sonuna kadar arayın. Hiçbir problem yok. Tabii ki hakkınız demokrasi. Hakkımızı aramak zorundayız ama şiddet, ama araya giren provokatörler, yok taş attın, yok polise onu attın, bunu attın. Sakın ha bu işlere girmeyin. Sükunetle bu işi, hakkınızı arayın. Hepimizin hakkı. Ama bu işlerin sonu bu akşam daha da kötüye gitmesin. Sizlerden ricam ve yayın yapan herkes de bu memleketin bizim memleketimiz olduğunu bilerek, sırıtmayarak yorum yapsınlar. Biraz buna ayar oluyorum ben. Ondan sonra bu sefer hani Burak küfretti deyince hani şaşırmayın. Yani ederim de biliyorsunuz. Çünkü hani böyle durumlarda herkesin sağduyulu olması, dikkatli davranması, dikkatli konuşması lazım. Burada borsa tarafı bence yarın kesinlikle iptal olmalı. Fonlar çok, bakın çok ciddi zarar yazdılar, yatırım fonları. Para piyasası fonlarına kadar bu iş bakın gider. Ve ülkede her şey birbirini tetikler. Şimdi piyasa niye 3 günde %30 düştü? Hiç işlem olmadan da. Panik var çünkü. Herkes içeride kaldı. Kol kesen kesti. Bu arada hala satış yapmayıp kol kesemeyen insanlar var. Yarın öbürsü gün insanlar bir de fonlardan satmayı düşünseler. Tamam ya ben fonda satış yapacağım, çıkacağım piyasayı dese. Bu sefer bir de yatırım fonlarının satışı gelecek. Kilitlenmiş olacağız. Sistem kilitlenecek. Evet, dolar TL cuma günü çok sakindi. 38 liralarda kaldı. Biliyorsunuz 41,5'u görmüştük ilk gün. Dolar kontratları tavan olmuştu. Cuma daha bir sakin bir gündü. Çünkü hani yabancı Türkiye'de ne yapıyor? Hissesini satıyor. Doları alıp çıkıyor adam. Cuma daha sakin bir gündü dolar açısından ama 20-25 milyar dolara yakın bir dolar satıldığı konuşuluyor. Ve hani böyle bir ortamda, böyle gergin bir ortamda ben yetkililere sesleniyorum. Hani duyarlar, duymazlar, sallarlar, sallamazlar bilemem. Ama piyasa profesyoneli olarak Yarın bu piyasanın açılmaması lazım. Gerekirse 1-2 gün açılmaması lazım. Çok ciddi margin call'lar var. Çok ciddi batan insanlar var. Tekrar ediyorum, benimle bu olayın hiçbir ilgisi yok ama benim canım yanmadı diye başkalarının canı yanmasına ben gülerek veya şey yaparak bakamam. Dolayısıyla doğrusu bence yarın borsanın iptal olmasıdır. Hatta belki 1-2 günlük süreçte. Siz de lütfen yorumlarınızı yazabilirsiniz. Ama lütfen sizden ricam şu. Küfür, kafir, siyaset değil. Güzelce fikirlerimizi yazalım. Güzelce anlatmaya çalışalım. Evet, son 1,5-2 yıldır ülkede yaşanan şeyler hoş değil. Çok haklısınız. Hani bunu ben de söylüyorum. Yani son dönemde hükümetin bu kadar baskıcı davranması. Ya YouTuber'ları, TikToker, yani TikTokçuları falan alıyorlar. Yani şimdi memlekette bir uzlaşı çıkarıyorsunuz. Yıllardır bir sürü insanı, bebekleri katleden insanı bırakmayı, Öcalan'ı, Sayın Öcalan diyorsunuz. Meclise gelsin konuşsun diyorsunuz. Bu hale geldik. Öbür tarafta bir YouTuber'ı, bir TikTokçuyu, bir influencer'ı içeri alıyorsunuz. Veya adam Twitter'da bir fikrini paylaştı diye içeri alıyorsunuz. İşte bugün sokağa çıkanların aslında sokağa çıkma sebepleri İmamoğlu olayı değil. Bu bardağı taşıran artık son damlaydı ve gerçekten de büyük bir damlaydı. Yani dışarıdan baktığın zaman, geçen gün yayında da söyledim. Hani ben şu anda şunu söyleyemem. İmamoğlu suçsuzdur kardeşim, suçsuz yere aldılar. Ben bunu diyemem. Hiçbirimiz diyemeyiz. Hukuk var. Ha diyebilirsin ki ya Burak Hocam hukuku da etkiliyorlar. Evet, yani geldiğimiz noktada tek adam rejiminin bizi getirdiği nokta bu. Yani bugün bir çıkıp bir hakim, bir savcı hükümete karşı bir karar verebilir mi sizce? Veremez. Ama bunu bu noktaya kim getirdi derseniz hükümet getirdi. İşte o zaman da insanlar şunu düşünüyor. Belki hükümet gerçekten Ekrem İmamoğlu'nun hakkındaki suçlamaların hepsi doğru. Ama bu sefer insanlar şunu diyor. Kardeşim 1,5-2 yıldır bir sürü insan haksız yere alındı. Ekrem İmamoğlu da haksız yere aldı deyip artık feveran ediyorlar. Dolayısıyla iş çıkılmaz bir noktaya geliyor. Bu iş nasıl çözülecek? Gerçekten ben hani suratım beyaz şekilde izliyorum. Dediğim gibi ben herkes gibi çok gülemiyorum. Para pul kaybetmek bunlar çok önemli değil. Borsa bugün düşer, yarın çıkar, dolar çıkar, iner. Ama memleket elden gittiği zaman memleketin halkıyla, genciyle, polisi, jandarması karşı karşıya gene geldiği zaman bundan bizim hiçbirimizin faydası çıkmaz. Bundan ancak kanı bozukların faydası çıkar. Kanı bozuklar buna güler. O yüzden kanı bozuk olmamak lazım.
Bu dönem daha akıllı, daha efendi, daha usturuplu, nereden geçtiğimizi bilerek yayın yapmak lazım. Akşamleyin Allah kısmet ederse saat 9'da canlı yayın yapmayı düşünüyorum. Genel haberin gelişi gidişi, borsada ne olur veya eğer şey uzarsa saat belki 10'a sarkarız. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Hayırlısı olsun diyoruz ama çok hayırlı şeyler olduğu yok. İnşallah bu akşam hani biraz daha böyle işler karışacak gibi gözüküyor. Tekrar ediyorum tüm kardeşlerime sokağa çıkan lütfen provokasyonlara gelmeyin. Polisimizle, jandarmamızla karşı karşıya gelmeyin arkadaşlar. Provokasyonlara gelmeyin. Haklıyken haksız duruma düşmeyelim. Akşamleyin görüşmek üzere. Dediğim gibi yayının da altına borsa hakkında iptal olsun mu olmasın mı görüşlerinizi yazarsanız hani belki birileri görür, bir faydası olur.